Herkese merhabalar. Ee, bugün danışmanlıklar ve seminerlerde fark ettiğim, üstünde bir iki kelime söylemem gerektiğini düşündüğüm bir konu üstüne küçük bir şeyler söyleyeceğim size. Bu kabul konusu, kabul etmek konusu. İnsanın ait olmak, güvende olmak e, tabii ki psikolojik, ruhsal sağlığı için e, en temel ihtiyacı. E, işlevsiz ailelerde, işte anne babayla problem yaşanmış ailelerde veya anne baba e, olmadıysa, bakım verenler yetersizse bu tarz durumlarda e, problemli bir psikolojik gelişim söz konusu olabiliyor. Ruhsal bölünmeler, travmalar söz konusu olabiliyor. Burada da e, aidiyet, güvenme, e, güvende olma e, hissinde e, bozulmalar söz konusu oluyor. E, bu, bu noktada konstelasyon çalışmalarında kabul, e, kabul edebilmek üzerine e, çalışılıyor tabii ki. Fakat bu kabul etme konusu biraz yanlış anlaşılıyor gibi geliyor. Bunun üstüne e, bir iki şey söylemek istiyorum. Danışanlar kabul etmeyi, e, mesela babayla problem olmuş, ben kabul ettim, e, babama gidebiliyorum veya anneyle problem olmuş, ben kabul ettim, anneme gidebiliyorum e, gibi ifade ediyorlar kendilerini. E, ve normal hayatlarında aynı e, davranış tiplerini, aynı dinamikleri devam ettiriyorlar ama aynı şekilde de. Yani e, anneyle problemli bir, bir yaşantısı var diyelim, birlikte yaşıyor. E, fark ediyor bir takım şeyleri, ben kabul ettim diyor. Peki, burada kabul etmek ne demek? Aynı problemli ilişkiye devam etmek mi? E, veya yapa geldiği, alışa geldiği fedakarlığı yapmaya devam etmek mi? Bunu gerçekten anlamak gerekiyor. Eğer nesiller arası bir travma söz konusuysa, e, anne travmatikse e, veya hani problem yaşanan e, ilişki dinamiğinde hangi ilişkide problem varsa ve karşı taraf e, travmatikse, bu çalışmada ortaya çıktıysa, o kişi için yapılabilecek bir şey zaten yoktur. Bunu görmek gerekiyor. Çünkü bizim asıl amacımız kendimizi dönüştürmek, kendimizi değiştirmek. Bizden yukarıdakileri dönüştürüp e, değiştirmek gibi bir gücümüz yok.
Ee, anneyi bu travmatize haliyle, diyelim ki örnek anne üstünden gidiyorsak, anneyi bu travmatize haliyle kabul etmek demek, e, o ne yaparsa yapsın ona peki deyip e, kendi duygularını bastırmak demek değil arkadaşlar. E, Profesör Franz Ruppert de özellikle söyler, nesiller arası e, travmalarda kişi içsel bütünleşmesini e, sağlamak, içsel bütünleşme yolunda ilerlemek istiyorsa tam da bu karşısındaki travmatize kişileri değiştiremediği için o ilişki dinamiğinden e, kendini sağlıklı bir mesafeye çekmesi gerekliliği doğuyor. Yani her ilişkide e, dip dibe vıcık vıcık olmak değil, kendi güvenliği, e, kendi güvenlik alanını, e, kendi içsel dinamiklerini koruyabilmek için, koruyabilmek adına e, sağlamak durumunda. Yani ilişkiden uzaklaşmak da bunlardan biri. Kabul dediğimiz zaman kısacası e, lafı fazla uzatmadan e, karşı tarafın eğer bir travma yaşandıysa ve travmatize olduğu görüldüyse karşı tarafın, bunu kabul edip e, uygun pozisyona çekilmek ve kendi yaşamını, kendi yaşamını yeniden yapılandırmayı kastediyoruz içsel büyüme derken. Yani kendi içindeki yaralanmış içsel çocuğa kendisi ebeveynlik yaparak güvenli bir alanda yaşam yoluna devam etmesinden söz ediyoruz. Değil ki e, kaldığı yerden e, o ilişkiyi vıcık vıcık devam ettirmek. Bu değil kastettiğimiz kabulde. Umarım birazcık açıklayıcı olmuşumdur. Görüşmek üzere.